Evet sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar bazı sorular oluyor, onlara cevap vermek için size ufak bir video yapmak istedim. Bu kovanlara koyduğumuz sehpalarla ilgili, onlarla ilgili küçük bir video yapayım şimdi, sizlerle paylaşayım. Yani ben hepinize tavsiye ediyorum çünkü arıcıların üçte birinde bel ağrısı var. Yaptığımız işlerden dolayı yani bir kovanda 10 dakikanı geçirsen veya 5 dakikanı geçirsen arkadaş, 1-2 saatini harcıyorsun. O eğilip kalkmak insanın beline sıkıntı veriyor. Yani bu sehpaları hepinize yapmanıza tavsiye ediyorum. Şimdi bakın ölçülerini ben size vereyim, kafanız yatar. Bakın dostlar, şimdi şöyle göstereyim. Normalde bunun boyutu 6 metre. 2, 4, 6 adet de kovan oluyor. Toplamda 4 tane var. 6, 12, 24 tane kovanın üstüne koyabiliyorsunuz. Bunun 7-8 metresi var artık, bilmiyorum onu size kalmış. Ben bunu nakliyelerde sıkıntı olmasın diye öyle 6 metre yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ayarlı yerleri var. Görüyor musunuz? Bu ayarlı yerlerinden bu kovanların ben ikinci katını attığım zaman bunları buraya düşürüyorum. Yani standart tam çalışma <clears throat> seviyesinde oluyor. Yani hiç çalıştığım sürece boyunca da hiçbir bel ağrısı, sırt ağrısı çekmiyorum. Arkadaşlar ayakların kalın, yani yandan ölçüleri 4x4. Et kalınlığı 2 milimetre. Kovanları koyduğumuz sehpanın yan ölçüsü 6 santim, üst tarafı 4 santim. Et kalınlığı arkadaşlar 4 milimetre kalın yani. Ben bunu dik şekilde kaynattım ki bunu kovana yük binince esnemesin diye. Ondan sonra şurada da bakın gördüğünüz gibi vidaları var arkadaşlar. Bunları ayarlayabiliyorsunuz aşağıya yukarı. Ve arkadaşlar şurada şu şekilde bal akım zamanı aşağıya bir karşıya doğru komple perde var. Burada gelen arılar komple buna konuyor. Buradan yukarı kovana çok rahat tırmanıyor. Burada biraz dinleniyor. Artı şurada şöyle diyeyim, şuralara da üstüne profil koyuyorum. Yine ufak bir brandası var. Arıları güneşten koruyor. Çok büyük rahatlık. Şöyle göstereyim. Bütün hepsine de arkadaşlar şöyle aralara 50 santim arayla ızgara attım.
Eğer ikinci katları attıktan sonra tam şu orta gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan aşağıya bir tane direk yapıyoruz. Yani kovan aşağıya basmasın diye. Yani bu 500 kiloyu çok rahat kaldırır arkadaşlar. Arkadaşlar kovanlarıma şöyle bir şey yapıyorum. Ben arkaları önlerden yüksek. Hafif meyilli duruyor ki içerideki nem aşağı doğru aksın. Bakın kovanlarımın altı komple benim açık. Görüyor musunuz? Havalandırmalı. Şu anda içeriden zaten polen kokusu mis gibi vuruyor maşallah. Diyeceğim arkadaşlar büyük rahatlık. Herkes yaptırsın. Çok büyük kolaylık var yani. Herkese hayırlı günler.